Merhaba herkese. Bugün Spotify bir şeyler ters gitti hatasını birlikte çözeceğiz. Videoda birkaç farklı çözüm yolu göstereceğim sizlere. Dilerseniz birincisiyle başlayalım. Spotify'a geliyoruz. Sol üstteki üç noktadan yardıma tıklıyoruz. Oradan sorun giderme. Oradan da uygulama verilerini sıfırla ve yeniden başlatı seçiyoruz. Burada tamama basıyoruz. Burada tekrardan bir oturum açıyoruz. Burada da uygulamaya devam et. Evet, açılmasını bekliyorum şu anda. Ve açıldı. Bu birinci yöntemdi. Bu şekildeydi. İkinci yönteme geçelim şimdi de. Evet, ikinci yöntemde de sol üstten yine üç noktaya tıklıyoruz. Düzenle, tercihlere tıklıyoruz buradan da. Burada en aşağı iniyoruz. Depolama kısmındaki bulunan indirilenler ve ön bellektekileri siliyoruz. İkinci işlemimiz bu şekilde. Üçüncü işleme geçelim şimdi de. Bu bilgisayara geliyoruz. Buradan Spotify hangi diskte yüklüyse onu seçin. Sonrasında sağ üstte Spotify'ı aratıyoruz. Tabii bu bütün diski taradığı için, eee, uzun sürüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben tarattım daha öncesinde. Bu sol tarafta çıkan dosyaları, gördüğünüz dosyaları siliyoruz. Eee, bunu yaptıktan sonra sorunum tamamen çözülmüş oldu dediğim gibi. Spotify'a rahat bir şekilde girebiliyorum şu anda. Eee, diskinizin hızına bağlı bu arada bu tarama süresi. O da bilginizde olsun. Eee, bu şekilde yani. Şu arkada zaten tarasın. Zaten taratmıştım ben önceden. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorunuz çözüldüyse bir like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.